Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı Kutlama Programı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün 19 Mayıs 2021, düşünceden uygulamaya geçişin hareket noktası. Bugün 19 Mayıs 2021, Mustafa Kemal'in Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının 102. yılına ulaşmasının yıl dönümü.
Yıl 1919, Mayıs'ın 19'u, kızaran ufuklardan kaldırıyor başını. Yeryüzüne can veren, cana heyecan veren, al yüzlü doğan güneş. Takanın burnu nasıl Karadeniz'i yırtar? Siz de bir anda öyle yırtınız uykunuzu. Uyanın Samsunlular, kurutacak gözlerde umutsuzluk yaşını al yüzlü doğan güneş. Yıl 1919, Mayıs'ın 19'u. Uyanın Samsunlular, uyumak ölüme eş, diriltin ruhunuzu. Ufukta bir gemi var.
Atatürk gençliğe verdiği değeri şu sözlerle ifade ediyor. Sizler, yani yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği gayeye, bizim yüksek ideallerimize durmadan, yorulmadan yürüyecektir.
19 Mayıs. 19 Mayıs tarihi bizim için çok şeyler ifade etmektedir. 19 Mayıs 1919 günü Atatürk'ün Samsun'a milli mücadeleyi başlatmak için geldiği bir gün olması sebebiyle aslında Türk milletinin de kurtuluşunun başladığı gündür. Kurtuluş mücadelesinin başladığı yer olarak da kabul edilmelidir. Atatürk'ün doğum gününü soranlara 19 Mayıs'ı işaret etmesi bunun en büyük kanıtı kabul edilmelidir. Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasından sonra 13 Kasım 1918'de İstanbul'a gelen Mustafa Kemal Paşa, 6 ay kaldığı bu ilde vatanın kurtuluşu için çeşitli girişimlerde bulundu. Padişahla görüşerek bu konudaki düşüncelerini ona aktardı. Güçlü bir hükümetin kurulabilmesi için çaba sarf etti. Basın yolu ile geniş kitlelere ulaşarak halkı aydınlatmaya çalıştı. Kurtuluş mücadelesine Anadolu'dan başlaması gerektiğinin altını çizdi. İstanbul hükümeti bu durum karşısında hemen bölgeye yetkili birini göndermek için kolları sıvadı. Bu kişi Mustafa Kemal olacaktı. 19 Mayıs 1919 yılında yanında rütbeli bazı arkadaşlarıyla beraber Bandırma vapuru ile gerçekleştirdiği yolculuğun sonunda Samsun'a çıkan Atatürk, İngiliz denetiminde bulunan bu şehirde milli mücadele hareketinin başlayabilmesi için yeterli ortamın bulunmadığını görünce 25 Mayıs 1919 tarihinde Havza'ya geçti.
Atatürk 22 Haziran 1919 yılında Amasya Genelgesi'ni yayınlamış, daha sonraki tarihlerde de Erzurum ve Sivas Kongrelerini gerçekleştirerek Türk milletinin kurtuluş mücadelesindeki azim ve kararlılığıyla büyük zafere ulaşmıştır.
19 Mayıs'ta Samsun ufkundan bir güneş yükseldi göklere doğru. Bir millet uyandı derin uykudan, koştu o parlayan güneşe doğru.
Kurtuluş Savaşı'nda bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparası, takası, selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından, bir duman. Duman değil bu, memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemiden atılan demir değil, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan Karadeniz'in halini görmeliydi. Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar, kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa, ardından gülleyip giderlerdi Erzurum'a kadar.
Atatürk diyor ki, milletin bağrından temiz bir nesil yetişiyor. Bu eseri ona bırakacağım ve gözüm arkamda olmayacak.
Atatürk'ün gençliğe hitabesi. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikballerinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici betaların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mabiyete tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerinin siyasi emmeleriyle tevhid edebilirler. Milleti farklı zararet içinde harap ve bidap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu afat ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Kutlama Programı sona ermiştir. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz.